Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ciklet balıklarımdan bahsedeceğim. Ee, şu anda akvaryumda dört çiftim var. Bir de en büyük turuncu karınlı olan, kızışmış olan dişimli en büyük erkeğim çiftleşti. Ve bunların yumurtaları oldu. Yumurtalarını kasenin içine yumurtlamışlardı ama kasenin içine yumurtladıktan bir hafta sonra yemeye başladılar. Yani yavrular yavaş yavaş oluşmaya başlayınca. Şimdi dişim yeniden yumurtlayacak. Diğer yavrularımı şuraya yukarıya aldım. Şuradaki küçük kabın üstündeler, içindeler. Onlar gözleri falan çıktı. Karnının o yumurtalarından da çıktılar hemen hemen. Artık fazla bir şey kalmadı. Hemen bir yemlerimi de göstereyim size. Şöyle iki çift yemim var. Şu yavrular için ezdiğim yem. Şu normal. Normal şu büyüklerin. Şu da. Ama arkadaşlar şu yem biraz daha bunların hoşuna gidiyor. Ve renklerinde nasıl oluyorsa şu yemi yediği sürece boyunca renkleri daha canlı, daha güzel, daha güzel oluyor. Bunlar bu kadar. Şimdi bir de benim akvaryumun ısısı yirmi sekiz derece. Bir tane faz, bir tane vatozum var. Dün aldım. üç dört santimlik. Cüce vatoz değil, büyüyenlerden, bayağı büyüyenlerden. Akvaryumum yüz yirmi litre. Ee, bu şey yapıyor arkadaşlar. Ee, nasıl desem, külahın içine yumurtladı. Ben o gün sadece suyunu değiştirdim. O yüzden bir anda yavrularını yemeye başladılar. Bir o hatayı bir daha yapmayacağım. Şimdi anne yeniden hazırlanıyor erkeğiyle birlikte. Küçük vatozum şey küçük vatozum e, dişinin, o minik dişinin beyazın kuyruğunu yemişti. E, ondan sonra o biraz iyileşiyor şu an, iyileşme sürecinde. Diğerleri artık saldırmıyor onlara. Şu külahın içinde yavru yaparlar mı bilmem ama şu an oraya eski yerlerini yapacaklar. Şu arayı bir taşla falan ayıracağım. Birbirlerini görmesinler. Saldırıyorlar. Birbirlerini yiyorlar. Akvaryum süreci bu şekilde. Ben günlük olarak size video atacağım. Yavrularımı göstereceğim bir dahaki videoda. Şimdi görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Hayırlı hobiler.